Abi kaç basıyor bu?
yüz on.
Sat bunu, şeytan icadı ya. Araba al bir tane.
Tamam.
Benim bununla yeğenim öldü biliyor musun?
Sen niye biniyorsun a**cık o zaman?
Yapıyorum.
Bu kadar mıydı video?
Yaptım, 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 yaptım.
Çok çok hadi.
Ay, ay, ay.
Ay. Hadi bismillah de, besmele çek, besmele çek.
Allah'ım yardım et.
Besmele çek nasıl bir info amına koyayım.
Ya, kıyamam ya.
Hadi bismillah de, besmele çek, besmele çek.
Allah'ım yardım et. Allah'ım.
Hexagon oynayan Efe Uygaç değil mi ya?
<laughs> Doğru. <laughs>
Kafam çok her zaman güzel. Şu anda
Oo. Azat. Azat Reis.
güzel. Sen daha güzelsin ama. Hahay.
Ooh, what does this button do?
Benim niye bu kadar hoşuma gitti?
Bayağı iyi lan. Böyle bir düğme benim eve de lazım valla. Böyle bassak çatlangoç moduna girsek direkt.
Oha yavaş.
Bu ne ben anlamadım.
Elektrik verecek gibi bir şey var ama aklımda.
Geçelim bunu ya.
At at.
<laughs> Ne alaka?
Neden? Neden?
Terk ettiğin adama son bir kez
Abi çok seviyorum Can. Bu adam Can Çekin'di değil mi?
İsmini hatırlamıyorum.
Bilmiyorum.
Neydi? Can Çekin miydi bu adamın adı ya?
Can Çelik olmasın.
Can Çekin. Hayır. Çekin. Ç E K I N. Doğru. Doğru by the way. Evet evet tamam, Can Çekin. Çok severdim ben bu adamı. Can Çekin, evet. Çekin. <laughs>
bak diye aradım.
Terk ettiğin adama son bir kez bak diye aradım. Zavallı. Zavallısın sen.
Oğlum Murat, geçen bir kızla tanıştım. Böyle bir şey görmedim daha önce.
Ya kanka ben de istiyorum ya. Allah aşkına bana göstersene ya.
Bak göstereyim.
Seksi erkeklerle tanışmak için beş tuşuna basın.
O ne lan? Saçmalama oğlum. Reklam bunlar, ben gay miyim?
Bu çok iyi.
Bu amına kodum sütünü bunu yaptıktan sonra
Harika.
Ne?
Çok iyi ya.
Ne?
Bu amına kodum sütünü bunu yaptıktan sonra Elimde makas yok.
On numara.
Şartlarımız az. Sütü böyle böyle kesiyoruz. Böyle böyle kestikten sonra ister istemez yırtılıyor.
İster istemez.
Şu kıvamı geldikten sonra sütü döküyorsunuz. Anasını siktik sütü bu. Sonra sütü döküyorsunuz. Anasını siktik sütü bu.
She say she wanna dance, but she don't know how to.
Düşme oradan aşağı.
Hayır ya.
Hiç beklemiyordum.
Gülmemem lazımdı buna ya. Ve şurada çocuk amca falan yazıyor.
Ay çok güldüm.
Çocuk vente girdi amına.
Ay inanılmaz. <laughs> Beyazı ben derken gördüm.
Dayı. Ben koronayım, burnunu kapat istersen.
Korona mısın?
Aha.
Hasta mısın?
Koronayım.
He?
Koronayım.
Niye tedavi olmadın?
Oluyoruz, evde oluyoruz.
Bence de komik değildi bu arada az önceki. Yani burnunu kapat duyarı mı yoksa şaka mı onu da tam anlamadım.
Duyar.
Azdan az, çoktan çok gider. Azdan az, çoktan çok gider.
Lan düşecek.
İkisi de birbirine bir şey yapamıyor ya.
Ben Caner'i çok seviyorum ya.
Bu ne amına koyayım?
Karının nerede olduğunu söyle bana bak, bir daha sormayacağım sana.
Bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum.
Bu videoya da bayağı.
Arkadaşım da olabilir.
Aşırı alakasız bu arada.
Ya.
Got this new vacuum cleaner and I wanted to show it to you guys because it's pretty cool because you don't even need to plug it in or anything. It just comes by the sound of something hitting the floor. So watch. And now it'll come and it
Kızlarla yastık partisine gitmek için yedi aydır gay taklidi yapıyorum. E
Evet, partiye gidiyoruz.
Evet kızlar.
Sinem on saniye içinde şu köpeği sev.
Hayır ya. Ne?
Ne?
E gitti. Harbiden F.
Üzüldüm ha.
Orada ölen ruhlar da görünüyor.
Geldi.
Oha.
Abi
<laughs>
Çok sıkılıyorum arkadaşlar ya. Bu ne ama? Kırıldı. Eko var evet. Eko yapacak bir şey yok çünkü arkası boş. Eko var. Evet, eko var. Abi taşındın mı? Ee, evet. Yankı var. Yankı var arkadaşlar. Abi eko
Bu yeni mi lan? Tukan abi taşındı mı?
Bayağı eski bence bu.
Ya çok eski ya da yeni.
Çok eski büyük ihtimalle.
Eski arka planına yani eski odasına benziyor çünkü.
Ben gördüm bu videoyu. Eski eski bu.
E, normal odasına benziyor.
Bayağı eski yazıyor, tamam.
Eko var, yankı var. Abi yankı var. Evet. Sikerim seni. Yeter.
<laughs> O neydi?
Sikerim seni. Yeter.
Çok yaşa.
Ne oluyor?
Çok yaşa.
<clears throat> Çok yaşa şef.
Sizler de görün. Bir dakika, bir daha mı geliyor yoksa? Bir daha.
Çok yaşa.
Çok yaşa.
Sizler de görün. Bakayım bir daha geliyor mu, onu bir bekleyeyim.
Çok yaşa, çok yaşa.
Tamam.
Şurada ölürse ne üzü... <gasps>
Abi emergency call'a basmasında iki saniye vardı, basamadı. Bak.
Of, çok kötü ya. Efe bu sana da böyle bir şey olmuştu ya.
Bana böyle bir şey olmadı ya.
Şöyle e, şey Emre seni böyle öldürmüştü. Tam böyle şeye basmıştı. Biri reporta basmıştı. Bir şey söyleyecektin, çat diye öldün.
Olabilir. Ne oluyor? Ama bunu müziksiz koymaları kötü.
White Alexander McQueen.
Allah seni kahretmesin ya.
<laughs>
Oh.
<laughs>
<laughs>
With all the ice on in the booth. At the gate outside when they pull up they get
iPhone! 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 iPhone!
Ne?
Ya of.
Hintliler normal değil.
When marimba rhythm starts to play.
<laughs>
Ne olur dur nasıl koşma tilt oldum.
Abi evet, Scout'la.
Normalde bunun arkasında şey var. E, kol bastı müziği var.
Harbi mi?
Evet.
E, o zaman bir anlamı kalmamış ki ya.
Sarardı bu arada.
Ya o da telif telif yiyeceğiz diye koyamıyorlar ya.
Ben müziği gördüm.
From Russia, right? Mm. Сука, блядь. Yeah. I can speak Russian. Cool. Сука, блядь, сука, блядь, сука, блядь. Bro, if you know two bad Russian words, it doesn't mean you can speak Russian. Сука, блядь. No. Бля. Stop it. Сука, бля. Please stop. Сука. Okay, if you think you can speak Russian, I'm gonna check your Russian. Что я только что сказал?
Bu gördüklerinizle rastgele çizimler yapıyorum. Bakalım bu sefer ne çıkacak? Ne çıkacak? Yo amına.
Oha.
Mustafa'ya yapmam yok mu?
Var bence.
Sarar.
Gerçekten hastalık işi videolar vardı yine bu ne ola ki de. Her daim böyle oluyor. Evet, sırada TikTok'tan YouTube'a cellat